Ben Mehmet Çimen, ISTECH Sulama Sistemleri Geliştirme Uzmanıyım, ürün geliştirme uzmanı. Yaklaşık bir sene önce başladığımız bu sulama, yeni teknoloji sulama sistemleri üretiminde bir sürü başarılar elde ettik. Bu yeni sistemi kısaca sizlere tanıtmak isterim. Bu sistemde iki tane boru çeşitimiz var. Bir tanesi Exu TM16 dediğimiz, bir de Exu Spagetti boru dediğimiz iki çeşit borumuz var. Bir tanesi spagetti. Spagetti ince borular. Bu saksıda, peyzajlarda, dar alanlarda kullanabileceğimiz bir borudur. 16, TM16 dediğimiz boru da her alanda, ağaç etrafında, bütün bitkilerde, meyvelerde, sebzelerde kullanabileceğimiz bir ürünümüzdür. Bunlar yeraltı damlama boruları olarak yerin altına serilmekte ve yer altında kullandığımız zaman direkt damarları beslediğimiz için %80 su tasarrufu sağlıyoruz biz suda. Akdeniz Üniversitesi'nde olsun, Ar-Ge alanımız, burası kendi Ar-Ge alanımız olsun, buralarda yaptığımız deneyler, uygulamalarda olsun, bütün çiftçilerimizin hayatını kolaylaştıracak ve bir sosyal proje olarak gördüğümüz ürünümüzün hem yapımı olsun, çünkü bütün ürünümüz %100 geri dönüşüm imal edilmektedir ve bugün dünyada suyun problem olduğunu varsaydığımızda suda %80 bir tasarrufu olan bir ürün dünyada bir mucize çiftçiler için. Artı şimdi bu sistem yer altına kurduğumuz zaman çiftçilerimiz sürekli bunu indir, sök, tak dertleri kalmıyor. Bu da işçilik maliyetlerini düşürüyor, mazot maliyetlerini düşürüyor. Ürünü kıyaslaştırdığımız zaman diğer sistemlere göre ürün kendini çok açık bir şekilde belli ediyor ki gelişimi de diğer ürünlerden daha farklı ve daha güzel bir şekilde yetişmektedir. Bizim burada şu anki yaptığımız göründüğü gibi çimde olsun, ağaçlarda olsun, yoncada olsun, arpada olsun, buğdayda olsun, mısırda olsun suyun ihtiyaç duyduğu bütün ağaç, meyve ve sebzelerde kullanılabilmektedir. Yani bu sistemi gerçekten bugünün şartlarında bütün çiftçilerimizin kullanması ve hayatlarını kolaylaştırmasına kesinlikle inanıyorum. Suda tasarruf, zamandan tasarruf, işçilikten tasarruf, elektrikten tasarruf sağlamaktadır. Tabii işçilik maliyetlerini düşürüyor bunların hepsi. Ürün de daha iyi gelişiyor. Bu konu için bir numara. Bir de bu sistemde biz basınç istemiyoruz. Yani suyun kendi akış hızı, o da 0.03 milibarla çalışan bir sistem olduğundan dolayı yani suyun kendi akış hızı bile yetiyor. Ekstra bir enerji ile ekstra bir pompayla bu sisteme su basmasına gerek yok. Suyun kendi akış hızı yeterli oluyor bu sistemde. Bu ISTECH sulama sistemlerinin kendi Ar-Ge alanı olduğu için bütün misafirlerimizi ve müşterilerimizi ziyaretlerini bekleriz. Sistemin nasıl çalıştığını kendileri görebilirler. Suyun akış hızını ve nasıl efektif olduğunu kendi gözlerinize görebilirsiniz. Buraya bekleriz.